Öğrenciyiz, üç bin lira bütçemiz var, kiralık daire arıyoruz. Abi, eşyalı olursa güzel olur.
Tamam, başka çocuklar?
Zemin katı olmasın.
Güzel, başka ne var?
Bir de ev sahibi böyle girene çıkana karışmasın ya çok.
Anladım. Çocuklar, kriterlerinize göre elimizde şu var. Ben şu bizim Ercan'a soruyorum, onda var. Alo Ercan, bu bizim e, elimizde üç bin eşyalı daire var mı?
Dolu abi, üç dört tane var.
Ha, son bir tane kaldı diyorsun. Hmm, tutuldu mu?
Yo.
Adam kaporayı yatırmaya gitti. Ha.
Daha ucuza da var istersen.
Tamam, tamam, ben öyle söylüyorum çocuklara. Vallahi diyor bunu tuttular tuttular yoksa evsiz kalırlar diyor.
Gidip bakalım o zaman abi.
Hadi gidelim. Gençler buyurun, daire burası. Çekinmeyin, bakın buyurun geç geç.
Abi burada normal daire bile çizilmiyor. Eşyalı dedin lan, ne eşya nerede?
Eşyalı zaten ha, bak bu çamaşır makineniz. Bu da buzdolabı, tamam mı?
Abi bir artı bir dedin.
Bak kapat gözünü.
Ha?
Şimdi hem odadasın hem kendi özel alanındasın. Bir artı bir.
Ha.
Be Karabaş ne oğlum bakayım ey. Ne yapıyorsunuz lan benim köpeğin kulübesinde?
Hakkı amca bak iki enik gettim sana, safkan iyi bak bunlara.
Yettin ben yal veren onlara açtır ey.
Hakkı amca kulüben işe, evin sahibi sese hiç karışmaz. Havlayın uluyun hiçbir şey demez.